Burada bir sağlık konusuna dikkat etmek gerekiyor. Onu söyleyeyim. Sağlık anlamında biraz böyle biz biraz da pimpirikliyizdir zaten ama gene de dikkat etmek gereken bir süreç. İş hayatımızda bazı gecikmeler, bazı aksilikler, yapmak istediğimiz o şeyleri ortaya koyamadığımız bir dönem olduğunu zaten size söyledim. Ayın 22'sinde Mars Venüs'e bir kare açısı var. Bu da gene zorlayıcı bir açı. Kendimizi dışarıya göstermeye çalışmakla beraber işte iş hayatında olsun, gündelik hayatta olsun o Mars'ın desteğini alamadığımız, enerjimizi ortaya koyamadığımız bazı krizlerin olabileceğini söyleyebilirim. Tabii biz böyle ufak tefek şeylere çok takılabiliriz. O yüzden de sıkıntı olur.